Merhaba arkadaşlar, Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, size Hazal Subaşı'ndan yeni kareler, yeni resimlerle karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar, en sevdiğiniz Hazal Subaşı'nın yeni, yepyeni fotolarıyla karşınızdayız. Arkadaşlar, Hazal Subaşı bildiğiniz gibi Çukur dizisine çekimleri devam ettirmekte. Arkadaşlar, sizce Hazal Subaşı ve Yamaç Koçovalı aşkı nasıl olacaktır? Ve buyurun hanımefendi, siz devam ettirin.
Evet arkadaşlar, sizlere Hazal Subaşı'dan şahane kareleriyle bir araya topladık. Sizler için sunduk arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Biliyorsunuz ki Hazal Subaşı Çukur dizisinde çok güzel bir karakteri oynuyor. Şimdilerde ekranlarda pek de görükmese de sonradan Yamaç Koçovalı'nın karısı olarak meydana gelecek ve biz Nehir'i sıkça göreceğiz arkadaşlar. Hazal Subaşı gerçek hayatında pandemi nedeniyle kendi evinde ve sette geçiriyor gününü ve kendi evinde de çok doğal besleniyor ve günlük rutinlerini, yüz bakım rutinlerini yapıyor. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın.